Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Aşık olmak benim karım, çok aradım asil yarim. Dudu dilim sitemkarım, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Karlı dağından esmedim, ben o yâre hiç küsmedim. Hiç umudumu kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Aşık olmak benim karım, çok aradım güzel yarim. Dudu dilim sitemkarım, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Aşık olmak benim karım, çok aradım seni asil yarim. Dudu dillim sitemkarım, yol ver dağlar, yol ver bana. Efendim abone olmayı unutmayın lütfen.